Temsilde Eşitlik programının ikincisine hoş geldiniz. Ee, bu programımda ben ka.der Başkanı, Kadın Adayları Destekleme Başkanı Sayın Nuray Karaoğlu'nu konuk edeceğim. Kendisine bir hoş geldin diyeyim önce. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu temsilde eşitlik hepimizin, bütün kadınların, erkeklerin sorunu. Kadının siyasi hayatta yok oluşu, bir türlü istediğimiz temsilde eşitliği sağlayamadık. Siz ka.der olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruldunuz ve yirmi üç yıldır da ben biliyorum, herkes biliyor ki çok büyük çabalar harcıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Çok kısaca ka.der'in bugüne kadar geldiği, getirdiği noktayı bir özetler miyiz
Pek tabii ki.
bu konuda?
Şimdi sizin de dediğiniz gibi ka.der bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulduğunda kadın temsil oranı parlamentoda Türkiye'de oldukça düşüktü. Bu oran yüzde iki nokta dörtlere inmişti. E, biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz beşte kadınların e, meclise ilk girdikleri oran yüzde dört buçuktu.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten vahim bir tabloydu. E, ka.der biraz da bu gereklilikleri fark ederek e, inisiyatif alması gerektiğini düşünen kadınlar tarafından kurulduktan sonra e, görüyoruz ki e, bu konuda yapmış olduğu e, öncü çalışmalarla parlamentodaki kadın temsilini gittikçe arttırmıştır.
Hı hı.
Aynı zamanda yerel yönetimlerdeki kadınların temsil oranları da artmıştır.
Hı hı.
Ama gelinen nokta, evet, e, dünden bugüne bakıldığımızda bir ivme var şüphesiz. E, fakat biz kadınları tatmin etmeyen, e, olmasını istediğimiz oranlara hala daha ulaşamadığımız e, bir sonuç e, içermekte. E, nedir e, bunun nedeni? Çünkü biz diyoruz ki e, artık kota da değil. Yani e, belli bir e, cinsiyet kotasını koyarak işte yüzde yirmi beşler, yüzde otuz üçler değil. Aslında kadınlar, madem ki bu ülkenin yarısını e, kadınlar e, teşkil ediyor, hatta dünyanın yarısını kadınlar teşkil ediyorsa, o zaman eşitlikçi bir biçimde e, karar alma mekanizmalarındaki sandalyelerin yarısı da kadınların olmalı diyoruz.
Hı.
E, bugün geldiğimiz noktada parlamentoda en son iki bin on sekiz genel seçimlerinde e, yüz dört kadın milletvekiliyle yüzde on yedi nokta iki oranında temsil edilmekteyiz.
Hı.
O da yüz ikiye indi daha sonra e, kadın milletvekili sayısı. E, yerel yönetimlerde tabii bu oran çok daha az. Aslında e, kadın muhtarlara yönelik bu son e, yerel seçimlerde e, ka.der bütün e, ve enerjisini ve çalışmasını e, bu eğitimlere verdi. E, tüm Türkiye genelinde e, muhtar olmak isteyen kadınlara çeşitli illerde e, yoğun katılımlı eğitimler düzenledi. Bu eğitimler içerisinde kadın muhtarların e, başarılı kampanya nasıl yapacaklarını, e, erkek muhtarlara karşı e, elde edilmiş, e, onların hegemonyası altında olan e, bu alanlarda nasıl başarılı olmaları gerektiğini ve en önemlisi oy pusulalarına nasıl sahip çıkmaları gerektiğini, çünkü birleşik oy pusulası yok biliyorsunuz. Bunların her biri anlatılarak e, elli bin iki yüz küsür muhtardan altı yüz yetmiş dört tane e, olan kadın muhtar sayısını bu son seçimlerde bu çalışmaların sonunda bin yetmiş bire ulaştırmış olduk.
Hı hı.
Ama biraz evvel de söylediğim gibi bu sayılar e, kesinlikle kadın temsilini yansıtan, istediğimiz, arzu ettiğimiz sayılar değil. Evet.
Peki bu arzu ettiğimiz sayılara ulaşmak için e, nasıl bir çalışma yapmamız gerekiyor? Önümüzde e, işte herhalde en geç üç yıl sonra seçim olacak. E, daha biz e, şeyi görüyoruz ki siz de yaptığınız çalışmalarda, bizim de yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz ki kadınlar daha adaylaştırılma aşamasında yok sayılıyorlar. Biz bu adaylaştırılma aşamasında yok sayılmayı nasıl şey yapacağız, e, aşacağız bu engeli?
Evet, e, şimdi aslında en önemli mesele e, zihinsel engelleri ve duvarları yıkmak. E, çünkü baktığınızda e, çeşitli siyasi parti liderlerinin zaman zaman e, demeçlerini dinlediğimizde, efendim biz de tabii ki istiyoruz kadın aday ama kadın aday yok ki denilen söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Aslında biz kaderleri olarak çok iyi biliyoruz ki e, kaderli üyeler, çünkü siyasetle birebir ilgilenen, siyasette var olmak isteyen, karar mekanizmalarında olmak isteyen kadınlar ve o kadınların her birinin hikayesi aslında büyük mücadelelerden geçmekte. Dolayısıyla kadınlar aday adayı oluyorlar, mücadele ediyorlar. Ancak seçilebilir sıralardan e, bu kadınların e, aday adaylığı e, uygun sıralara yerleştirilmediği için sonu tabii ki hüsran olmakta. Aslında e, belki e, seçime giren her erkek de seçimi e, ipini sonunda göğüsleyemeyebiliyor, seçilemeyebiliyor. Ama bu yüzyıllardan beri var olan bir alışkanlık olduğu için, çünkü parlamentolar, siyaset erkek egemen yapıdır. E, dolayısıyla erkek egemen yapı içerisinde öğrenilmiş kurallar vardır. Erkekler bir kez seçilemedikten sonra tekrar seçilebilmek için yeniden nerede kalmıştık diyerek mücadelelerine devam ediyorlar. Oysa kadınlar ilk önce en yakınlarını, ailesini, varsa eşini, e, arkadaşlarını razı ederek, e, maddi manevi mücadele ederek seçilme yarışına giriyorlar. Ve kaybettikten sonra da e, yine maddi manevi kayıpları söz konusu oluyor. Çünkü siyasetin finansmanı çok önemli bir mesele. E, Türkiye'de işte Amerika'da olduğu gibi e, bağışçılık sistemi e, olmadığı için siyasi parti adaylarına e, bu anlamda e, kadınların siyasetin finansmanını karşılamak adına ciddi uğraşları olmakta. Çünkü kadınlar aynı zamanda e, gelir getirici meslek sahibi de olmak için çok büyük mücadeleler veriyorlar.
Hı hı.
Hatta sahip oldukları mesleklerini yerine getirirken diyelim ki evlendiler, evlendiklerinde eşleri tarafından sen evde otur, ailemize bak, çocukları büyüt dedikleri için ev içi bakım hizmeti arttığından dolayı e, iş hayatından kendisini mahrum bırakarak uzun yıllar boyunca çalışmayarak e, bu sistemin gerisine itiliyorlar ve çalışmaya karar verdiğinde de artık çok zaman geçtiği için, köprünün altından çok sular aktığı için eskisi kadar e, mücadele edemiyorlar ve finansman konusunda da erkekler kadar özgür ve rahat olamıyorlar. Bazı siyasi partilerin e, bu konuda kolaylaştırıcı uygulamaları da var. İşte kadın e, aday aday olduğu zaman e, alınacak dosya ücretlerinde belli bir indirim yapılması. Evet, bunların e, aslında bu tür uygulamalar e, teşvik edici uygulamalar olmakla beraber listeler konusunda sağlıklı bir e, karar verilmediğinde, kadınların seçilebilir yerlerden sıralara konmadığında aslında bu alınan önlemlerin de göstermelik olarak kaldığını görmekteyiz.
Hı hı.
E, bu yüzden de yüzde elli elli e, parite sisteminin uygulanması çok önemlidir. Hatta sıranın başına e, bir e, kadın aday adayının e, ismi yazılarak geride işte bir erkek bir kadın şeklinde organize edilen listeler olmalıdır. Tabii ki dünyada da zihinsel bir dönüşümü biliyoruz, görüyoruz. E, Kuzey Avrupa ülkelerinin şu anki durumunu biliyoruz. E, ve tabii ki en önemli konu toplumsal cinsiyet eşitliği açısından bu meseleye bakıp bakmamaktır. Toplumsal cinsiyet eşitliğini toplumun her alanına yaygınlaştırdığımızda kadınların da e, sorumluluk alabileceklerini, ülkeyi yönetebileceklerini, Aile Bakanlığı'nın yerine işte Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı'nda yapabileceğini dünyada e, örnekleri var.
Hı hı.
E, ülkemizde de bu örnekleri uygulayabilir olmamız gerekiyor. Ama e, her şeyin temelinde toplumsal cinsiyet eşitliği bakışını ta okul düzeyinde, okullaşma e, zamanından başlayarak, yaygınlaştırarak e, bunu hayatın pratikleri içerisine yerleştirmemiz lazım. E, biliyoruz ki işte e, son iki üç gün öncesi Amerika'da e, bütün e, dünyayı ilgilendiren, ülkemizi özellikle çok meşgul eden bir seçim e, gerçekleştirildi. İşte Trump'a karşı Biden, Biden'a karşı Trump mücadele etti. Ama bu mücadelenin içerisinde dört tane kadın, e, tekrar Ocasio-Cortez ve arkadaşlarının olduğu dört kadın e, tekrar e, azınlık olmalarına rağmen yeniden sandalyelerini korudular ve seçildiler. Ve e, yine e, Biden'ın e, seçimi kazanan e, Biden'ın e, yardımcısı, başkan yardımcısı e, Kamala Harris de e, bir kadın olarak e, ve Amerika'da da ilk kadın başkan yardımcısı olarak zihinsel dönüşümü kendi ülkesinde gerçekleştirdi. Bunlar güzel örnekler ve onun çok da güzel bir sözü var. Diyor ki e, bundan sonra da ben son olmayacağım herhalde ve küçük kızlar, genç kızlar bir rol model görecekler karşılarında. Bir başkan yardımcısı, bir başkan kadın olabilir. Evet, bu rol modeli hayatın her alana yerleştirdiğimizde e, bunun olağanüstü bir şey olmadığını, tam tersi eşitlikçi bir bakış açısıyla hayatın içinde, yönetsel alanlarda kadınlar olduğunda hayatın daha kolay yaşanabilir olduğunu göreceğiz. Bütün dünya ve ülkemiz yine pandemi sürecinden geçmekte ve bu pandemi sürecini başarıyla e, organize eden ülkelere baktığımızda e, işte Yeni Zelanda, Finlandiya gibi ülkeleri görüyoruz ve bunların başında da kadınlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yeni Zelanda'nın başbakanı e, ikinci kez ülkesinde seçildi ve e, kendi ülkesinde almış olduğu başarılı önlemlerle e, pandemi konusunda e, ülkesindeki insanların sağlığını, vatandaşların sağlığını daha başarıyla koruduğu görülmekte.
Hı hı.
Ve tabii yine dünyaya baktığımızda yirmi bir ülkenin kadın liderler tarafından idare edildiğini görüyoruz. İşte Almanya var, Bangladeş var, Barbados var, Finlandiya var, e, Hırvatistan var, İzlanda var, Sırbistan var, Singapur, Tayvan ve Yeni Zelanda gibi e, toplam yirmi bir ülkenin e, başkanlığını kadınlar gerçekleştiriyor. E, bunların her biri çok güzel örnekler ve kadınlar başa geldiklerinde biz erkeklerden daha iyi yapabiliriz iddiasında değiller.
Aslında kadın bakış açısıyla erkek bakış açısı farklı olduğundan kadınların ihtiyaçlarını kadınlar daha iyi anladıklarından buna yönelik çözümleri üretebilmekteler. Dolayısıyla neden eşitlik, neden eşit temsil diye sorulduğunda verilmesi gereken en doğru cevap bu. Çünkü kadınların olmadığı bir dünyanın cennete dönmediğini, cennet gibi idare edilmediğini görmekteyiz, öyle değil mi?
Hı hı. Tabii, kesinlikle.
Dolayısıyla e, evet, kadınlar da erkeklerle beraber yan yana bütün o karar alma mekanizmalarında eşit bir şekilde mücadele ederek, yöneterek, var olarak e, yeni nesle, e, bizden sonra gelecek olan nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak adına çalışmalarını sürdürebilirler.
Hı hı. Daha yaşanılabilir bir dünya adına e, parlamentoda e, bizim Türkiye geneline baktığımızda yüzde on yedi aslında dünya ölçeğine hani yakın bir temsil oranı gibi görünüyor. Yüzde yirmi beşlerde falan dünya ölçeği. Ama ben özellikle bu yerel yönetimlerle ilgili sizin de düşüncenizi almak istiyorum. Çünkü e, çok önemli, hem halka en yakın noktalar e, çözüm üretiminde. Yüzde iki nokta altmış altı biliyorsunuz şey son yerel seçimlerde kadınların temsil oranı. Belediye başkanı sayısına bakarsanız seksen bir ilde yanlış hatırlamıyorsam dört tane büyükşehir belediye başkanı adayı şeyimiz var, belediye başkanımız var. Belediye meclislerinde yine kadının adı yok. Biz özellikle hani şöyle toparlayalım diye buradan girdim. Yerel yönetimlerde yüzde elliyi bırakalım, yüzde yirmi beş otuzlara varan bir temsil oranı yakalamadığımız takdirde bazı çözümleri bulmamız, kadına ve topluma ilişkin çözüm yollarını bulmamız çok zor gibi geliyor. Bu karar verici erk var ya, partilerin hem karar verme organları, hem genel başkanları, hem yetkili organlarındaki bu erkin karar verme sürecini nasıl kırabiliriz ve biz yerel yönetimlerde özellikle daha fazla kadın temsiliyetini, eşitliğe yakın bir kadın temsiliyetini nasıl sağlarız? Hemen siz burada muhtarları bu dönem şey yapmıştınız biliyorum. O konuda hani kayıt sayı olarak çok önemli değil ama oran olarak çok büyük bir başarı elde edildi. Ben acaba bu önümüzdeki dönemde yerel yönetimlerde özellikle belediye başkanlığı ve e, meclis üyeliği konusunda kadın sayısının, kadın oranının artırılması konusunda bu önümüzdeki iki üç yıl içinde bir e, çalışma programı, planı nasıl yapabiliriz? Bu konuda özellikle bir çalışma yapmalı mıyız? Yapmamız gerekmiyor mu?
Ee, aslında ben e, farklı bir yerden gelerek sorunuza cevap vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz mecliste komisyonlar var. Komisyonlarda görev alan milletvekilleri var.
Bu komisyonlarda kadın temsiline baktığımızda, mesela Adalet Komisyonu'na baktığımızda e, yirmi altı kişilik bir komisyon, dört kişisi kadın. Anayasa Komisyonu yine aynı oranlar, aynı sayılarla temsil ediliyor. İçişleri Komisyonu'nda yine yirmi altıya üç tanesi kadın. Ee, işte Milli Eğitim e, Bakanlığı'na baktığınızda yirmi altıya yine üç. Milli Savunma Komisyonu'na baktığınızda e, sıfır kadın var. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yalnızca üç tane kadın var. Dolayısıyla e, görüyoruz ki bir e, sizin de bahsettiğiniz gibi erkek egemen bir zihniyet var burada. E, milletvekili olan kadın sayısı evet az ama komisyonlarda var olan kadınların sayıları da az. Sanki bu alan yalnızca erkekler tarafından e, idare edilebilirmiş gibi bakılıyor. E, biz e, yüzyıllardan beri kadınlar olarak bu alandaki mücadelemizi sürdürdüğümüz gibi yine sürdürmek zorundayız. En önemlisi aslında e, evet e, bu konuya bizim ne demek istediğimizi anlayan ve burada bir şeyler yanlış gidiyor ve burada bir eşitsizlik var diyebilecek olan erkeklerle beraber bu mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor. Ancak e, tabii yine baktığımızda e, kadınların elinde muhteşem, her seçmende olduğu gibi muhteşem bir güç var. Kadınlar Türkiye'de yüzde elli bir oranında e, seçmen e, oranı sayısına sahipler. Dolayısıyla aslında her kadın oy kullanırken kendi özgür iradesiyle kendi siyasi bakışına yakın olan bir başka kadın adaya oy veriyor olabilse zaten sorun biter. Yani bizim ihtiyacımız yok başka şeye. O zihinsel dönüşümü hep birlikte gerçekleştirmeliyiz. Tabii ki rol modellerin sayısı arttıkça da kadınların cesaretleri de artacak. Yerel yönetimli, yerel yönetimlerde kadın sayısının az olmasının nedenlerinden biri de aslında oraların çok e, ranta açık alanlar olması ve kadınlar e, bu alanda suçlanmak ve ailelerine, kendilerine bu anlamda e, kötü bir e, isim bırakmaktan kaçındıkları için de çok olmak istemediklerini söylemişlerdir. Kader'in yapmış olduğu araştırmalarda e, kadın sayısının az olmasının nedenlerinden birisi de budur.
Hı hı.
Aslında tam da bu noktadan baktığımızda kadın bakış açısıyla kadınlar e, evet bu rant alanının içerisine asla girmezler demek istemiyorum. Ama olması gerekeni yapmak için kadınlarla erkekler bir arada olurlarsa bu muhtemel sorunların da dışına çıkılacaktır. Ee, ama oylarımıza sahip çıkmak zorundayız. Kadınlar kadın adayları desteklemek zorunda. Kitlesel bir güçten bahsediyoruz. Bir oy potansiyelinden bahsediyoruz. Ee, seçilecek kadınlar var.
e, diğer siyasi partiler liderlerinin söyledikleri gibi e, işte biz arıyoruz kimseyi bulamıyoruz değil. Hayır, gerçekten kadınlar aday aday oluyorlar, aday oluyorlar.
Maalesef.
Ama o kadınların desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de düzenleyici tedbirlere ihtiyaç var. Yani normatif kural, normatif hükümleri getirdiğimizde aslında kadınların seçilmesi de çok rahat olacak. Şimdi Kader'in en son e, bu dönem başlattığı ve önümüzdeki dönem seçimlere hazırlık olmak üzere üzerinde çalıştığı bir noktada siyasi parti tüzüklerinde e, bu ayrımcılık ilkesini ortadan kaldırıp eşit temsili e, sağlamaya yönelik ve e, anayasada da bunun e, teminat altına alınmasını sağlamak için çalışma gerçekleştiriyor. İlkini üç Eylül'de gerçekleştirdik. E, bununla ilgili hukukçular bir araya gelip e, yeni bir e, tasarı üzerinde çalışıyorlar. Bunu da e, ümit ederim ki seçimlerden önce tamamlayıp sunmuş olacağız. elli elli e, kadın temsilinin sağlanması için ayrıca yasayla da korunması gerektiğini söylüyoruz. Bunun için de gerekli çalışmaları yapıyoruz. E, evet, kadınların e, bu konudaki ısrarları devam etmeli ve ediyor da zaten. Ama aynı zamanda da rol modellerin çoğalması için de bizler birbirimizi desteklemeliyiz. Zihinsel dönüşüm de ancak böyle olacak ama biz biliyoruz ki toplumlarda e, ters giden e, kadın erkek ilişkilerinde e, ters giden her e, olayın temelinde, e, şiddetin temelinde kadın erkek eşitsizliği yatmaktadır. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliğini koruyup, kollayıp bunun içinde e, altın oran niteliğinde İstanbul Sözleşmemiz var. Yine normatif yapılar içerisinde SEDAW, İstanbul Sözleşmesi, Pekin artı yirmi beş gibi aslında e, kadınların öne çıkması, kadınların seçilmesi ve seçildikten sonra da parlamentoda şiddete uğramaması, ayrımcılığa uğramaması için gerekli her türlü kural ve kanun var. Yeter ki bunları fark edelim. Yapılmış olan imza altına imzasını atmış olduğumuz bu kanunları koruyalım. Yok etmek yerine aslında e, mutlu bir aileyi, çünkü hani derler ya İstanbul Sözleşmesi aileyi yok eden bir sözleşme olarak adlandırılıyor. Aslında şiddetin ortadan kalktığı bir aile mutlu bir ailedir. Bireylerin özgür yaşadığı, birbirini anladığı, saygı ve sevgi duyduğu aileler e, o toplumun sağlam yapı taşlarını oluşturacaktır. Dolayısıyla e, elde ettiğimiz bu o, uluslararası sözleşmelere de, haklarımıza da kadınlar olarak biz sahip çıkıyoruz. Geri dönmeyi ve bunlardan vazgeçmeyi asla düşünmüyoruz. E, erkeklerin de buna yönelik çalışmalarını gerçekleştirirken kadınların yanlarında durmaları gerektiğini de ısrarla savunuyoruz.
Sevgili Karaoğlu, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok e, güzel bir şey, e, yorumlamayla e, programı bitirmeye çalışalım. Bizler kadınlar hiçbir zaman bu doksan yılı aşan temsilde eşitlik hakkını elde edişimizden bu yana elde ettiğimiz haklardan vazgeçmeyeceğiz. Tam tersine bu temsilde eşitlik konusunda hep birlikte kadın ve erkek olarak mücadele etmeye devam edeceğiz. Programa katıldığın, görüşlerini paylaştığın için çok teşekkür ediyorum. Biz bu konuları söyleşmeye ve konuşmaya, bu konuda mücadele etmeye devam edeceğiz. Temsilde eşitlik olmadan asla, kadınlar olmadan asla diye programı bitirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, güzel bir slogandı. Kadın olmadan asla. Hemfikiriz.
Evet, teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.